Herkese merhaba, ben Sati MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kurabiye tarifi vereceğim. Katıyağ kullanmayacağız, sıvıyağ ile yapacağız ve pastaneden almışsınız gibi harika olacak. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. Bir tane yumurtamı yoğurma kabına kırdım. Bir su bardağı sıvıyağ ekleyelim. Bardak ölçüm normal klasik su bardağı iki yüz mililitrelik. bir su bardağı pudra şekeri ekleyelim. bir su bardağı da buğday nişastası ekleyelim. Bu tarifimizde mutlaka buğday nişastası kullanın. bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyelim. Unumuzu eklemeden önce bütün malzemeleri çok güzel bir şekilde karıştıralım. Sonrasında da kontrollü bir şekilde ununu ekleyerek yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bütün malzemeler karışana kadar karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyelim. Ben unu birden boşalttım ama sizler kontrollü bir şekilde ekleyin. Burada yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü bir yemek kaşığı da olsa unun miktarını değiştirebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Tarifimiz malzeme olarak çok az, yapımı da çok kolay oluyor. beş dakika içinde yapıyoruz, on beş dakikada fırınlıyoruz. Yaklaşık yirmi dakika içinde hazır oluyor. Lezzet olarak da pastaneden almış olduğunuz un kurabiyelerine benziyor. Hem kıyır kıyır hem de ağzınızda eriyor gidiyor. Gerçekten lezzet olarak muhteşem oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Hamurumuz oldukça yumuşak oluyor. Elimizde değil de tırnaklarımızda birazcık hamur kırıntıları kalıyor. Temiz elimize bir parça alalım, kıvamını kontrol edelim. Bu tarifte unu çok fazla kullanmayalım. Eğer böyle elime yapışıyor diye fazladan un eklerseniz kıvamını kaçırırsınız. O yüzden mutlaka ununu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve fazla eklemeden yumuşak bir hamur yoğuralım.
Bu vermiş olduğum ölçülere göre yirmi adet kurabiye elde etmiş oluyoruz. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım ve aralıklarla dizelim. Fırında oldukça kabarıyor, o yüzden de aralık bırakmaya özen gösterelim. Fırın tepsime fırın kağıdı yerleştirdim. Aralıklarla diziyorum. Gördüğünüz gibi yuvarladığımız zaman pürüzsüz bir kıvam oluyor. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım, aralıklarla dizelim. Tamamının şeklini verdikten sonra da önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Yaklaşık on beş dakikada pişiyor. Fırından çıkmış hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı bir büyüyor. O yüzden de aralık bırakmaya özen gösterelim. Üzeri beyaz kalıyor, altı da hafif pembeleşiyor. Fırından çıkardıktan sonra tepside soğutalım. Daha sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Ağızda dağılan kıyır kıyır muhteşem bir lezzet. Kesinlikle de denemenizi öneriyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.